Selam millet, kanala hoş geldiniz. Ben Simo. Bugün sizlerle birlikte hepimizin merak ettiği o soruya cevap arayacağız. PlayStation altı ne zaman çıkacak? Yeni nesil konsolun özellikleri, fiyatı, hatta taşınabilir versiyonu bile konuşuluyor. Hadi koltuklarınıza yaslanın çünkü bu videoda PlayStation altı hakkında bilmeniz gereken her şey var. Şimdi öncelikle şunu netleştirelim. Sony henüz P S altıyı resmen duyurmadı ama son aylarda A M D ve Sony ortaklığından gelen açıklamalar yeni nesil grafik teknolojilerinin önümüzdeki birkaç yıl içinde geleceğini söylüyor. Yani bu da bize şunu gösteriyor. PlayStation altı planları masada, prototip çalışmaları çoktan başlamış durumda. Gelelim internette dönen söylentilere. Bazı güvenilir kaynaklara göre Sony PlayStation altı üretimine iki bin yirmi yedi ortaklığında başlamayı planlıyor. Bu da demek oluyor ki konsolun piyasaya sürülmesi iki bin yirmi yedi sonu ya da iki bin yirmi sekiz başı civarında gerçekleşebilir. Bazı analistler ise P S beşin hala satışta olduğunu, Sony'nin bu dönemde maksimuma kadar kullanacağını söylüyor. Bu durumda PlayStation altı iki bin yirmi sekizin sonlarına bile kalabilir. Gelelim herkesin cüzdanını ilgilendiren o kısma, fiyat. PlayStation beş çıkarken beş yüz dolar civarındaydı. Şu anda döviz çip maliyeti ve teknoloji gelişimi göz önüne alındığında PlayStation altının beş yüz ila altı yüz dolar aralığında olması çok yüksek ihtimal. Ama Sony büyük bir sürpriz planlıyor olabilir. Bazı leaklerde taşınabilir PlayStation altı modelinden bahsediliyor. Tıpkı Nintendo Switch gibi el konsolu olarak da kullanılabilen bir PlayStation altı versiyonu düşünün. Bu modelin de ayrı bir fiyatı etiketi olabilir. Teknik detaylarda biraz dalalım çünkü burası heyecan verici. Sızıntılara göre PlayStation altı A M D'nin Zen altı işlemcisi ve R D N A beş grafik teknolojisiyle gelecek. Bu da şu anlama geliyor. Daha yüksek F P S, gerçek zamanlı ışık ve gölge sistemleri, A I, yapay zeka destekli grafik iyileştirme ve çok daha sessiz serin çalışma bir sistemi. Ayrıca söylentilere göre Sony yapay zeka ile optimize edilen dinamik çözünürlükler sistemi üzerinde çalışıyor. Yani oyun senin T V'nin çözünürlüğüne göre otomatik en iyi hale gelecek anlamına geliyor. Sony'nin tarihine bakarsak her yeni konsolun çıkmadan yaklaşık bir yıl önce tanıttı. P S dört iki bin on üçte çıktı ama iki bin on ikide tanıtıldı. P S beş iki bin yirmide çıktı ama iki bin on dokuzda sızıntılarla başlamıştı. Bu yüzden P S altının tanıtımı büyük olasılıkla iki bin yirmi altıda yapılacak. Yani iki sene sonra hep birlikte YouTube'da Sony P S altıyı tanıttı diye bir video çekiyor olacağız. Tabii ki ben bunu şimdiden çekmiş olayım.
Bir diğer söylenti de şu: PlayStation altı artık sadece oyun konsolu değil, bir A I destekli eğlence platformu olacak. Yani cihaz senin oynama tarzını öğrenecek, oyun önerilerini yapacak, hatta zorluk seviyesini otomatik ayarlayacak. Bir nevi kendi kişisel oyun asistanın olacak. Şu anda P S beş sahibiysen acele etmene gerek yok. Çünkü P S beş hala yeni oyunları uzun süre destekleyecek ama iki bin yirmi yedi iki bin yirmi sekiz civarlarında P S altı geldiğinde PlayStation beş artık önceki nesil olarak sayılacak. Ve oyunlar yavaş yavaş yeni platforma kayacak. Yani PlayStation altı çıktığında o ilk gün deneyimi yaşamak istiyorsan şimdiden para biriktirmeye başlamalısın. Hele Türkiye günümüzde. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorumlara PlayStation altı gelsin artık yazmayı unutmayın. Yeni videolarla kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.